Kedi nankör, tilki kurnaz, kurt gururlu, aslan güçlü, at sadık deriz toplum arasında. Hayvanların ilginç görüntüleri bazen sevindirir, bazen güldürür, bazen de düşündürür.
Bu haberimizde hepsi de var. Hem güldürüyor, hem düşündürüyor, hem de sevindiriyor. Hayvansever insanlar bir kap yemek bırakmış sokak kedileri için. Yemek lezzetli, karışan yok. Olmaz, adı üstünde nankör kediler kavgaya durmuş. Hallerinden belli ya, birileri gibi çok doymuş, şişmiş, semirilmişler ve yapacak bir şeyleri olmayınca kavgaya tutuşmuşlar. Onların da yine bazıları gibi yedikleri önünde, yemedikleri arkasında. Kiloları iyi, belli ki iyi yemişler. Onlar kavgaya tutuşunca, yedikleri sahipsiz kalınca çarşı pazar kalabalık, tenha dinlemez. Aç sıçan darı ambarını deler, sırada bekleyen kurnazlar tetiktedir. Gelir ve önündekini götürür. Şimdi tilki mi kurnaz, kediler mi nankör, kavga edenlerin rahatlık canına mı battı bilmiyoruz. Aptalların malını kurnazlar kapar, yemeyenin malını yerler. Adamı böyle ederler. Peki sonuç malı götüren götürdü. Acı olansa bir polis arabası siren çaldı, kediler ayrıldı. Demek ki birileri güçten anlıyor.
Armuda saplı dedin, üzüme çöplü dedin, sonunda ayvayı yedin. Oh canıma değsin, oh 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 canıma değsin.